Merhaba arkadaşlar, trigonometri ikinin ikinci testiyle devam edelim. İfadesinin değeri için bir eksi iki sin kare on beş demiş. Bu kosinüsün yarım açılarından biridir. Kosinüs mesela iki eksi yarım açılarından biri nedir? Biri bir eksi iki sin kare x'tir. Diğeri iki kos kare x eksi bir'dir. Bir diğeri de kos kare x eksi sin kare x'tir. Ve bu dikkat ederseniz birinci yazdığıma benziyor. Direkt bir eksi iki sin kare on beş dediği ifade. O zaman nedir? Açının iki katı olacağına göre kos otuza eşittir. Kos otuz değerimiz de kök üç bölü ikidir. İkinci sorumuzda kos yetmiş bir, kos on bir, sin yetmiş bir, sin on bir. Yani nedir? Kosinüsün toplam farkı. Kosinüsün arada artı varsa eksi oluyordu. Yani yetmiş bir eksi on birden kos altmışa eşit olacak. Bu da nedir? bir bölü iki gelir. Üçüncü soruda A B C D kare vermiş. E, D, E, F, D, F ve F C uzunluklarının eşit olduğunu söylüyor. Buna göre sinüs x nedir? Şimdi x'in olduğu yerde gördüğümüz gibi bir dik üçgen yok. O zaman şöyle yapabiliriz. Buraya alfa, buraya beta dersek eğer biz biliyoruz ki alfa artı beta artı x'in doksan derece gelecektir. Şimdi bizden x'i istediği için x'i tek başına bırakırsak doksan eksi alfa artı beta şeklinde yazabiliriz. Bizden sinüs x'i istemişti. Bu ifadenin hepsini sinüsünü aldığımız zaman sinüs x eşittir sinüs doksan eksi alfa artı beta gelecektir. doksandan dolayı ismi değişecek. Yani sinüs x dediğimiz ifade kosinüs alfa artı beta'ya eşit olacak. Şimdi bizim bunu bulmamız sinüs x'i de bulmamızı sağlayacaktır. Kosinüs alfa artı beta'yı bulalım. Ya da şimdi şöyle bir ifade var. Kosinüs alfa toplam fark yaptığımız zaman alfanın karşısına hipotenüs uzunluklarını bulmamız lazım. Biz o zaman şöyle yapabiliriz. Tanjant alfa artı beta'yı bulsak. Tanjant alfa artı beta. Sonuçta alf, tanjant olduğu zaman karşı bölü komşu isim, işimize yarıyor. Mesela burasına biz isim vermiş olsak A, A, A birim verdiğimiz zaman karenin bir kenarı iki A, burası iki A gelecektir. Buradaki uzunluğu da hatta bulmamız lazım. birin üçe oranı. Burasına ne diyelim? K dersek eğer K'nın da iki A'ya oranı gelecektir. Ve buradan K'nın da iki A bölü üçe eşit olduğunu göreceğiz. Burası iki A bölü üç, o zaman iki A'dan çıkarttığımız zaman da nedir? Şöyle diyelim, iki A'dan iki A bölü üçü çıkarttığımız zaman dört A bölü üçe eşit olduğunu göreceğiz buranın da. Şimdi tanjant alfa artı beta ne demekti? Tanjant alfa artı tanjant beta, toplam fark uyguluyorum. bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Tanjant alfa değerine bakıyorum. Karşı bölü komşudan bir bölü iki. Tanjant beta karşı bölü komşudan nedir? Şöyle yazalım. dört A bölü üç bölü iki A gelecektir. Onu da bir bölü iki A şeklinde yazdım. Buradan da iki bölü üç geldiğini bulmuş olduk. bir eksi tanjant alfa bir bölü iki, tanjant beta da iki bölü üç. Değerlerimizi bulursak buradan üç ile iki ile genişlettiğimiz zaman burası yedi bölü altı. Burası da birlerimiz ikilerimiz sadeleştiğinde bir eksi bir bölü üçten iki bölü üç değeri gelecektir. yedi bölü altı çarpı ters çevirip çarptım.
Buradan da yedi bölü dört cevabı gelecek. Tanjant alfa artı de, beta değeri yedi bölü dört ise o zaman şöyle yapabiliriz. Mesela burasını alfa artı beta olarak aldığımız zaman yedi bölü dört gelecekse buradaki Pisagor'dan hipotenüsü bulmamız lazım. Nedir? kırk dokuz artı on altıdan altmış beş, yani nedir burası da kök altmış beş olacaktır. Bizden ne istemişti? Kosinüs alfa artı beta istemişti. Kosinüs alfa artı beta da o zaman dört bölü kosinüs kök altmış beş gelecektir. Kosinüs alfa artı beta dediğimiz ifade de zaten sinüs x eşit olduğu için direkt cevabımız dört bölü kök altmış beş olur. Dördüncü sorumuzda ifadesinin değerini istemiş. Şimdi bir eksi tan kare pi bölü sekiz ve iki tanjant pi bölü sekiz. Bu tanjantın toplam farkına benziyor ama bir hatırlatma yapalım. Tanjant mesela iki a'yı biz hatta nasıl yazıyorduk bunu? A artı a şeklinde yazmıştık. Buradan da iki tanjant a bölü bir eksi tan kare a'ya eşit geliyordu. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman dikkat ederseniz bunun ters çevrilmiş hali. Hat buradaki pi bölü sekizden dolayı tamam açının iki katını alacağız. Burada tanjant a pardon açının kendisi gelecek. iki çarpı tanjant a bölü bir eksi tan kare a dediğine göre ne diyeceğiz? Buradaki açımızın yine aynı şekilde iki katını biz a'lara bölüyorsak tanjant pi bölü sekizin iki katından pi bölü dört gelecek. Ama normal e, direkt bu halini vermemişse tersini verdiği için bunu bir bölü pi, tanjant pi bölü dört haline getireceğiz. Tanjant buradan kırk beş değeri de zaten bir olduğu için bir bölü birden cevabımız bir gelecek. Beşinci sorumuzda ifadesinin en sade hali. Şimdi kosinüs iki x vermiş ve payda da kos eksi sin var. O zaman kosinüs iki x'in şu açılımını yapabiliriz. Kos kare x eksi sin kare x yarım açı formülünü kullanabilirim. Paydadaki ifadeyi aynen yazıyorum. Eksi kosinüs x vermiş. Şimdi buradaki ifade iki kare farkı uygularsak kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x geldi. Paydada da kosinüs x eksi sinüs x vardı zaten. Eksi kosinüs x. Ve burada kos eksi sinlerimiz gider. Geriye kos artı sin gelecektir. Tekrar yazalım. Kosinüs x artı sinüs x eksi kosinüs x değerimiz var. Kosinüsler de gider. O halde cevabımız direkt sinüs x değeri gelecek. Altıncı soruda sinüs x eşittir üç kök üç bölü iki denklemi sağlayan ifadeyi istemiş bizden. Şimdi sinüs x kök üç bölü ikinin sinüse karşılık gelen değeri altmıştır. Sin altmış. Ve denklemlerde sinüse ait denklem kuralımız nedir? X eşittir altmış artı iki k pi diyoruz. Ve x eşittir bu açımızı yüz seksenden çıkartıyoruz. Yani yüz yirmi artı iki k pi şeklinde gelecek. Şimdi burada birincisi altmış, diğeri iki k pi dediğine göre k'ya bir değeri verdiğimizde üç yüz altmış, üç yüz altmış artı artı gidecek. Ya da nedir? Buradan yüz yirmi gelecek. Yine aynı şekilde burada üç yüz altmış artı artı devam edecek. Şıklara baktığımız zaman altmış yok. yüz yirmi varsa yüz yirmi de olabilir. Nedir? Zaten iki pi bölü üç var burada dikkatimizi çeken. Pi yerine yüz seksen yazdığımız zaman sadeleştirerek altmış çarpı ikiden yüz yirmi. O halde cevabımız C şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda kosinüs iki x için denklem vermiş. Şöyle diyelim, kosinüs iki x eşittir bir bölü ikiye denk gelen değeri kosinüs altmıştır. Kosinüste de kuralımız iki x eşittir altmış artı iki k pi diyoruz. Ve aynı şekilde iki x eşittir bu açının negatifini alıyoruz. Yani eksi altmış artı iki k pi şeklinde yazdık. Bize x'i istediği için her tarafı ikiye bölelim. X eşittir otuz artı k pi geldi. Burada x eşittir eksi otuz artı k pi. Değerlerden hangisini sağlar demiş. otuz şıklarda varsa direkt otuzu yazabilirim. Evet, A şıkkında direkt pi bölü altı değeri otuz dereceye eşittir. sekizinci soruda x'i sıfır ile doksan arasında vermiş. Denklemin. Şimdi şöyle yapsak, kosinüs x'i karşı tarafa atsak, yani sinüs x eşittir üç kosinüs x. Her tarafı da kosinüse bölsek sinüs x bölü kosinüs x değeri, yani buradan nedir? Tanjant x değerine eşittir. üçe eşit olacak. Şimdi tanjant x üçe üç ise kosinüs iki x'in herhangi bir yarım açı formüllerinden birini kullanalım. Mesela ne diyebiliriz? iki kos kare x eksi biri kullanalım. Bize o zaman kosinüs x lazım. Tanjant x'in zaten üç olduğunu biliyoruz. Yani karşı bölü komşu üç olduğuna göre burası da bir geldi. Burası nedir? Kök on olacaktır. Kosinüs ifadesi nedir? bir bölü kök on. bir bölü kök onun karesinden de bir bölü on değeri gelecek. Eksi bir. Buradan iki bölü on eksi birden değerimiz nedir? Eksi sekiz bölü on gelecektir. Sadeleştirdiğimizde eksi dört bölü beş değeri gelir. dokuzuncu sorumuzda tanjant x eşittir eksi bir demiş. Şimdi tanjant x'in kırk beş değeri, tanjantın kırk beş değeri bire eşitti. Bize ikinci bölgede o zaman tanjant değeri lazım ki ikinci bölgede tanjant eksi çünkü. O zaman şöyle yapalım. Tanjant x eşittir. Tanjant şöyle kontrol edersek yüz seksenden kırk beşi kullanacak şekilde kırk beşi çıkartırsak bu bize tanjant yüz otuz beşi verecek. kırk beş neden, neden çıkarttım? yüz seksenden dolayı ismi değişmeyecek. Bu tanjant kırk beş olacak. Ve tan ikinci bölgede olduğu için eksi gelecek. Tanjant kırk beş bir olduğu için de eksi bire eşit olacak. Demek ki tanjant yüz otuz beş değerimiz eksi birmiş. Buraya direkt yüz otuz beş yazabilirim. Tanjantta denklem kuralımız nedir? X eşittir yüz otuz beş artı iki k pi değil bu sefer. K pi diyoruz. Kontrol edelim. Şimdi yüz otuz beş dereceyi öncelikle bize radyan cinsinden verdiği için radyana çevirmemiz lazım. Radyanı nasıl çeviriyoruz? yüz otuz beş bölü yüz seksen derece bölü yüz seksen formülü hatırlayalım. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'den bu derecenin yüz otuz beş derecenin kaç radyan olduğunu bulacağım. Derecenin yüz otuz beş yazdım bölü yüz seksen radyan bölü pi. Şimdi sadeleştirelim. kırk beşe böldüğümüzde dört, kırk beşe böldük üç geldi. Radyanı tek başına bırakırsam üç pi bölü dört. Şimdi şıklar üç pi bölü dört olsaydı direkt işaretleyecektim. üç pi bölü dört olmadığına göre k'nın bir olduğu ifadesinde nedir? Pi ekleyeceğim. Pi eklediğim zaman da burası nedir? yedi pi bölü dört ifadesi gelecektir. Şıklarda da B şıkkında var zaten.
onuncu soruda kosinüs yetmişin x olduğunu söylemiş. Şimdi kos kırka gitmek için aralarında bağıntı kurmamız lazım dereceler arasında. Mesela kos yetmiş yerine biz sin yirmi de yazabiliriz. Sin yirminin x olduğunu biliyoruz. Şimdi yirmiye ile kırka baktığımız zaman kırk yirminin iki katı geldi. O zaman biz kosinüs kırka yarım açı uygulayalım. Sinüsü kullanacak şekilde ne diyebiliriz? bir eksi iki sin kare yirmi ifadesi kos kırka eşittir. Sin yirminin x olduğunu biliyorsak yerine yazıyorum burada direkt. bir eksi iki x kare gelecektir. Bu da bize kos kırkı verecek. Yani cevabımız buradan D şıkkı olacak. on birinci sorumuzda altı y'nin beş pi'ye eşit olduğunu söylemiş. Şimdi sin çarpı kos eksi kos çarpı sin. O zaman burası nedir aslında? Sinüsün toplam farkı. Arada eksi olduğu için bu açıları çıkarmamız lazım. Yani x artı y eksi x eksi y çıkartacağım. Eksiyle direkt çarparak yazıyorum. Eksi x artı y şeklinde. Bu açıdan bu açıyı çıkarttım arada eksi olduğu için. Şimdi düzenleyelim. Sinüs burada x'lerimiz gidecek. iki y'ye eşit olacak. Şimdi altı y'nin beş pi olduğunu söylemiş. Her yeri üçe bölersek eğer iki y ifadesi beş pi bölü üç olacak. O zaman sinüs beş pi bölü üç değeri geldi. Şimdi beş pi bölü üçü dereceye çevirsek daha kolay olacak. Pi yerine yüz seksen yazdığımız zaman sadeleştirdik. Bu ifadenin üç yüze eşit olduğunu bulduk. Yani sinüs üç yüz değerini soruyor bize. Sinüs üç yüzde biz nasıl buluruz? üç yüz altmış eksi altmıştan bulabiliriz. Dördüncü bölgede sinüs zaten eksidir. Ve bu ifade nedir? Sinüs altmışa eşit olacak. O halde cevabımız eksi kök üç bölü iki gelecek. on ikinci sorumuzda kot elli üç, kot yirmi üç vermiş. Şimdi kotanjant ifadeleri artı bir. Bu ifade bize normalde çok fazla kullanmıyoruz aslında ama kotanjantın toplam fark formülüne benziyor. Çünkü normalde şöyle bir hatırlayalım. Tanjantın toplam fark formülünde mesela iki A yazdığımız zaman tan A artı, hatta şöyle yapalım. Tanjant alfa artı beta'nın toplam farkını uygulayalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta diyoruz. Aradaki artıysa bu da artı oluyordu. Şimdi bu, bu tarz bir ifadeye benziyor ama dikkat ederseniz çarpımlı olan kısım üst tarafta. Öyle olduğu için de bu tanjantın değil kotanjantın değeri ve zaten gördüğünüz gibi kotanjant ifadelerini vermiş. O zaman aslında bu nedir? Eğer artıysa artı olduğuna göre bu da tam tersine çevrildiğine göre kotanjant neye denk gelecektir? Ee, elli üç tam tersi olduğu için elli üç eksi yirmi üçe denk gelecek. Ve buradan da kotanjant otuz değeri olacak. Kotanjant otuz dediğimiz ifadede kök üç gelecektir. Yani cevabımız B şıkkı olur. on üçüncü soruda A B C D karesi vermiş bize. Şimdi bu uzunluklara göre şöyle diyelim. I H uzunluğuna A dersek eğer burası A. Burası da o zaman aynı şekilde burada bir kare var. Buradaki uzunlukların hepsi A şeklinde gelecek. E F uzunluğuna iki A demiş. iki A ise burası iki A, burası iki A. Bunun tamamını zaten A olarak biliyorduk. Burası da A.
A B uzunluğu dört A olduğunu söylemiş. Burası dört A ise o zaman her, bir, her yeri dört A şeklinde gelecektir. Burası dört A olması için iki A A'dan, burası da A geldi. Şimdi bizden kosinüs x'i istemiş. Bu açıyı biz e, bir dik üçgene ihtiyacımız olduğu için alfa ve beta şeklinde ikiye ayıralım. Ve kosinüs x değerimiz kosinüs alfa artı beta'ya dönüşsün. Şimdi toplam fark formülünü uygulayalım. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta, aradaki artı olduğu için eksi söylüyor, yazıyoruz. Sinüs alfa çarpı sinüs beta şeklinde açılımını yaptık. Şimdi bakalım kosinüs alfa değerimiz nedir? Kosinüs alfa için burasının tamamını üç, dört A verdiğine göre burası beş A geldi. Buradaki üçgene baktığımız zaman da iki A, üç A verdiğine göre burası da nedir? Kök on üç değeri gelecektir. Buradaki E I uzunluğu. Şimdi kosinüs alfa değerimiz komşusu üç A, hipotenüs uzunluğu beş A olduğu için üç bölü beş. Kosinüs beta'ya baktığımız zaman beta'yı buraya vermiştik. Komşusu üç A, hipotenüs uzunluğu da kök on üç. Yani kök on üç A gelecek. O zaman nedir? üç diyelim direkt. üç bölü kök on üç olacak. Eksi sinüs alfa değerimiz dört bölü beş. Sinüs beta değerimiz de nedir buradan? iki bölü kök on üç gelecektir. O zaman hesaplamamızı yapalım. Buradan dokuz bölü beş kök on üç. Eksi burası sekiz bölü beş kök on üç değeri gelecek. Yani bir bölü beş kök on üç değeri geldi. Şıklarda baktığımızda zaten E şıkkında mevcut. on dördüncü sorumuzda ters trigonometrik bir fonksiyon vermiş. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifadenin arktanjant iki bölü beşe alfa diyelim. Hatta onu da yazalım. Arktanjant iki bölü beş ifadesi alfa dedik. Buradan da tanjant alfa değerimiz iki bölü beş gelir. Şimdi bize ne istemişti? Sinüs iki çarpı buradaki ifadeye alfa dedik. Bizden sinüs iki alfayı istiyor demektir. Sinüs iki alfayı yarım açı uygularsak eğer iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa şeklinde açılacaktır. Tanjant alfayı kullanarak üçgende sin ve kosu bulmaya çalışalım. Karşısı iki, komşusu beş. Burası da o zaman nedir? Kök yirmi dokuz gelecektir. iki çarpı sinüs alfa değerimiz iki bölü kök yirmi dokuz. Kosinüs alfa da beş bölü kök yirmi dokuz gelecek. Çarptığımız zaman da on, yirmi bölü yirmi dokuz ifadesi gelir. on beşinci sorumuzda sin x çarpı sin y, cos x çarpı cos y'yi vermiş. Öncelikle bu ifadeye bir toplam fark uygulayalım. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi olduğu için artı yazdık. Sinüs x çarpı sinüs y. Şimdi kosinüs x çarpı kosinüs y'nin bir bölü üç olduğunu vermiş. Sinüs x çarpı sinüs y'nin de bir bölü beş olduğunu vermiş. Toplarsak da cevabımız sekiz bölü on beş.